Aydın Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği Aydın'da yaşayan Elazığlıları bir araya getirerek Tralles'ten Harput'a Elazığ'a hasret gecesi düzenledi.
Ben Elazığ. Urartulardan günümüze kadar ulaşan Harput Kalesi.
Düzenlenen geceye Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, AK Parti Aydın Milletvekili Ömer Özmen, Aydın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Haluk Alıcık, Aydın İyi Parti İl Başkanı Recep Taner, Elazığ Belediyesi Başkan Yardımcıları, çevre illerin Elazığ Dernek Başkanları ve Elazığ'a gönül verenler katıldı. Usta oyuncu ve yönetmen Rıdvan Dağlar'ın sunduğu gecede Elazığ Belediyesi Kürsübaşı ekibi, Kültür ve Turizm Bakanlığı ses sanatçısı Zülfü Demirtaş sahne aldı.
Bir nur içindeyim veya dört bir yanım loş. Gönüller aydın olsun, ne fark eder ki gakkoş.
Aydın Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Necati Gür, Aydın'daki Elazığlıları bir günde olsa Elazığ'daymış gibi hissettirmeyi amaçladıklarını ifade ederek destek veren herkese teşekkür etti.
Valla bugün gururlu bir gün yaşıyoruz. Burada Aydın'da Aydın Elazığlılar Gecesi olarak dördüncüsünü düzenlemeye çalışıyoruz. Hayırlısıyla bir aydan beri hep birlikte yönetim olarak, gençler olarak, arkadaşlar olarak hazırlanıyoruz. Güzel bir katılım var. Hemşerilere bir gece Elazığ'ı yaşatmaya çalışıyoruz. Yaşatabilirsek ne mutlu bize. Birlikte hem Aydın hem Elazığ, zaten bizim mottomuz da Tralles'ten Aydın'a, gönül, Tralles'ten Harput'a Gönül Köprüsü. Bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar yönetimimiz olsun, hemşerilerimiz olsun. Hepsi de büyük katkılarla destekliyorlar.